ERBİL ŞEHRİ kanun kaynar cevlimde, duyguları kutsal adı dilimde, ağır yükü yüz yıl kalsa belimde, hiç bıkmadan ömür boyu taşaram. Sen benimsin, ben sen için yaşarım.
Aziz Teba takipçileri, ERBİL ŞEHRİ programına hoş geldiniz. Bu gün de yeni programımızın temaşasına gəlin. İndi də dəyərli qonağımız Ustad özü tanıtsa zəhmətsiz.
Ben Şahin Reşit Osman Arsalan, Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın yürütme kuruluyum burada.
Hı hı.
Ve size hoş gelipsiniz, safalar getirdiniz.
Şahin Əfəndi, sənin sorumuz budur. Ee, Türkmen Ocağının biraz tarixini bəhs edə bilərmişsə. Əgər başlasaq Bağdaddan, nə il Bağdadda quruldu?
Bağdat Türkmen Kardeşlik Ocağı genel olarak Bağdat'ta kuruldu orada. Türkmenlerin bir yegane yeriydi, temsilcisiydi Bağdat'ta. Orada her zaman kuruldu, bin dokuz yüz altmışlarda kuruldu. Ve bizim burada olan Türkmen Erbil'de ve Türkmen elinde olan arkadaşlar tümü giderdi hara Bağdat'ta üye olurdu orada. Sonradan düşündüler Çerçü'de Türkmenlerin büyük yeri orada. Orada da bir e, kol açtılar orada.
Yəni Bağdad ilk dəfə
Genel şeydi. E, ha, Çerçü'de kuruldu.
orada kuruldu. Sonra Çərçüdə kuruldu.
Sonradan Musul'da da kuruldu, açıldı orada.
Hı hı.
Bizim de Türkmen Kardeşlik Ocağı otuz bir on iki bin dokuz yüz yetmiş dörtte kuruldu burada.
Hı hı.
Yani açıldı burada. Ve burada e, katılan arkadaşlar, özü bilsen bizim e, süremiz neden gelmişti? Düşman e, Kömürhan'dan böyle bir yer yok idi. Düşündü bizim arkadaşlar burada ne yapsınlar? Kalada bir yer taptılar. İçi de dükkan var idi. Oranı paklar temiz ettiler. Arasız oraya düşmanların yeri olsunlar. Sonra hükümetten muvaffakat geldi olarsa yer açtılar. Düşman Kardeşlik Ocağı'nı Erbil'de kurdular. Her zaman bin dokuz yüz yetmiş dörtte yani otuz bir on iki bin dokuz yüz yetmiş dörtte açıldı burada.
Hı hı. Ee, kimlər idilər? Ee,
Elim adlarını yağım daha iyi olur.
Söyle buyurun bax.
Amanattı burada bizim için.
Həz edirik bilağın ilk e, o ocağa e, barmakları var idi, katılan kimlerdi?
Ah. Buna katılan, Türkmen Kardeşlik Ocağı'na katılan arkadaşlar seçime girdiler. O bir seçimde e, kazanan arkadaşlar şeylerini, toplantılarını yaptılar. Her zaman yaptılar. altı üç bin dokuz yüz yetmiş beşte şey yaptı.
Hı hı.
Birinci şeylerin toplantıları. Onların başına kim gelen? Sanan Ahmet Ağa Kasap başkan idi orada. Salahaddin e, Nureddin, Salahaddin Merdan Latif şeydi, yardımcısıydı.
Silah Merdan.
Salahaddin Merdan Latif, affedersin.
Hı hı. Hı hı.
Ve üçüncü şey Hüdat Hurşit Arsalan o sekreteriydi. Ve Abdüllatif Haz Tevfik Demirci müdür idareydi. Kemal Latif Kadir şeydi, Emin Sanduk'ydi. Hamza Osman Yunus üyeydi. Hayder, e, Hayder e, Seyid Garip o da üyeydi. Muhsin Karadin Mahmud o da üyeydi orada. Fuat e, Faik Bazirgan da üyeydi. E, ve üç şey de var, yedek var idi. Onların şeyinde kim yedeciler? Hurşit Osman ve Fahreddin Muhyiddin Esad Cemal Hattab Hüseyin'iydi.
İyiydi, başkanlar indi bu güne kadar neçə başkan gəlibdi? Ee, əvvəl başkan deyir Sən'an ağaydı.
Ha.
Ondan sonra
Bu seçimde, e, birinci seçimde kazanan kim idi? Hacı Hurşit Osman idi.
hı hı.
Hacı Hurşit Osman seçimi kazandı. Onun yanında arkadaşı kazandı. Ha, orada da Hacı Hurşit düşündü. Bizim zamanında Sanan abi bir genç şey avukat idi. Şeyini e, başkanlığı teslim etti Sanan Ahmet Kasab'a.
Neden?
Diyor ki o o zamanlarda e, genç imiş, atılgan bir insan imiş. Söyledi yani bu olsun. Ha, yetenekliydi.
Yetenekli bir de birisiymiş.
O toplumda da bir meşhur ünlü şeydi, avukatıydı.
Hı hı. Hı hı.
O ondan sonra gelen başka bir şey seçim yapılmadı. Ta ki doksan altıya kadar seçim. Ondan sonra böyle olağanüstü bir şey yapıldı e, arada. Seçim tercih Sayın Hüdat Arsalan kurultay yok.
Kurultay.
Bizim Türkmen Kardeşlik Ocağı içinde bizler olan orada üyeler e, Hüdat Arsalan'ı olduk. Ettiler başkan.
Hı hı.
Yardımcısı Esad Şakir idi. O bizlerde sekreteri Aydın Arsalan idi. Esad Şakir idi. Adnan Kassab idi. Abdülkerim Mollaoğlu idi. Hüsam e, Hasrat idi. Cevher e, Kassab idi. Ve Kemal Latif idi onlardan.
İyiydi Şahin abi, e, Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın tüzücü var, nizam dahili var vuzdu.
Evet var. Tüzücü var. Yapıldı.
Hı hı.
Bazı değişme yaptık. Çünkü zamanla e, Türkmen ya, e, değişme Türkmen'in birinci kurultayının öncesinde yapıldı.
Ne zaman bir değişme yapıldı?
Çünkü biz yaptık bu şey, şey ta ki kurultaya icraın.
Hı hı.
Ve orada e, seçildi Türkmen Kardeşlik Ocağı katıldı. Birinci Türkmen Kurultayı Kristal şeyinde sinemasında. Orada arkadaşlar biz e, delege olarak katıldık oraya. O orada Türkmen Kardeşlik Ocağı E, seçildi şeyleri. Yani başkan kim oldu? Türkmen Kardeş Ocağı'nın şey başkanı oldu Sayın Yücel Arslan.
Hı hı.
Bu da onda zamanında da Yücel abi bir şey öneri verdi. yedi Ekim gününe ettiler bayram. Türkmen Milli Bayramı'nı bu öneri Yücel Arslan'ın şey önerine karşı ettiler, e, sesliler.
Şahin Efendi e, dedi Bağdat, Musul, Çarçuç.
Ha.
Bu ocaklardan alakamız var, kontak, e, haberimiz var birbirimizden. Birbirimize ziyaret edersiniz.
Bizim ziyaretten arkadaşlar görüşmemiz var. Arkadaşlar ta ki doksan bire kadar gelip etmek var idi. Sonradan e, kalmadı ama görüşme telefonla şeyden birbirimize temasımız vardı. Bizim şeyler dernek geldi, Kardeşlik Derneği'nin yolları Erbil'e. Bir şey olarak, Türkmen Kardeşlik Ocağı olarak. Yani devamlı oldu. Sonradan iki binden sonra, üçten sonra, iki bin üçten sonra bir temas oldu arkadaşlarımız. Cetler Bağdat'a orada arkadaşlarım görüştüler. Onların başında kim gitti oraya? Bir e, heyet diye Sayın Aydın Arslan idi, Kemal e, şey Latif idi ve Hüsam Hasret'ti Cetler Bağdat'a. Bir şey vardı, Ümsiye şiiri vardı, orada katıldılar onlardan. Şu bizim büyük şairimiz rahmetli Hüsam Hasan orada katılmış bir şeye.
Allah affetsin.
Rahmetli.
Şahin Efendi bunu istedim, öyle bahsettik. Ee, sizi e, faaliyetинizde birbirinizi davet edersiniz. Mesela girərsiniz e, Musul'un ocağına, yan Bağdad'ın, yan Bağdad'ı Çarçuç belə ziyaretiniz olur.
Bizim zamanında biz yani dedik biz olmaz dedik biz Türkmenler. Birimizin temasımız var idi. Biz hafle yapsak Türkmen Kardeşlik Ocağı yani mesela yapar, büyük hafle yapardı. Akşam başlar sabah biterdi. Oradan Bağdat'tan geldi arkadaşlar. Çarşıdan sanatçılar geldi.
İndi var, indi.
Ha şu anda yoktu hemen.
Niş yoxdur.
Öyle bir sen bazı durum olabilir, mali durumu var. Yani olabilir böyle şeyler var.
Elə məsələn burada buna işte buna əvvəl özümüz də qatıldıq, mevlid, güzel bir mevlid etdiniz.
Ha.
Acaba nədən dəvət etmədiniz? Bağdad cəmaatın, Çarçuşun, e, Musulun
Doğru yani dedim biz taksir diyor ama bir yeni şey olarak e, e, heyet idari olarak yeni işlerimize başlamışıq.
təqsirliyiniz. Hı hı.
İnşallah gelecekte bunların temasımız olur. Çünkü bizim zaten bunlardan birlik beraberliğimiz var. Türkmen Kardeşlik Ocağı dediğimiz zaman birlik beraberlikti. Sembolümüz birdi. Ama nerede? Biraz uzak olmuşuk ama biz yakındayız. Yoldan, telefonla görüşürük.
Şahin Efendi, ERBİL şehri, Erbil halkı ocağa e, bir marka olarak bakar doğrudan.
Ha.
Yani bahsettik Çömür Xanından gəlib bu günə. E, siz fikrinizdə nələr var edəsiniz, projeləriniz?
Ha. Bizim bunu önce senin konuşmayan bizim Türkmen Kardeşlik Ocağı doksan birlerde ne yaptı? Bir Türkmen örgüt kurdu, yardım örgütü kurdu. Ve bu şeytan, şeyte koordinatör var şimdi orada Türk Kızılay'dan var idi.
Hı hı.
Biz burada Türkmen Ocağı, Kardeşlik Ocağı altı bin aile yazmıştık ki Türkmen olarak. Onun yanında da şey var idi. Bizim burada bazen Türk kardeşlerimiz yazmıştık. Yazmak için neden dolayı mesela yakınlık var. Kız vermiş, kız almıştık, vermiş ona. Ama altı bin aile yazmıştık burada. Buna ne yapıldı? Yardım şeyi gönderdi buna.
Dağıtırdınız gıda maddelerini.
Dağıtırdı. Ha, yani insanlarımız o durumda da özür bizden çok zor idi. Katır yardıma bulduk o zaman ama hele az idi. O Türkmen Kardeşlik Ocağı mesela içinde olduğu yardımlar mesela vaktinde bizim e, Hasan e, e, Hasan Paşa derler ona. Musluh'un babasının şeyi, maza, şeyi camisinde paralar yok idi.
Hı hı.
Minara yapsınlar. Türkmen Kardeşlik Ocağı para verdi. Minara yaptı. Yani bir güzel yardım, bir güzel minara tamirini yaptı orada. O Türkmen Kardeşlik Ocağı daimen hafifler yapar, törenler yapardı. Düşmanları birlik beraber yaptığımızda.
Eski, eski faaliyetlere gələm. İndi cavabım bunu sordum bilövdən. Yeni programımız nədir? Müstəqbəlçi.
Valla.
Yəni nə umudsuz edəsiniz?
Umudumuz daimen birlik beraberlik fikrimiz olsun.
Hı hı.
Türkmen birdi.
Fəaliyyətiniz nə olacaq?
Faaliyetimiz burada bizim ne diyelim edebiyat, kültürel ne varsa açağın burada. Tüm partilere söyleyeyim.
Nə zaman başlarsınız?
Valla başlamıştık da tüm Sayın Yavuz e, Arslan tüm arkadaşlar söyleyipti, partiler söyleyipti. Ne olsa bizim gelen birlik beraberlik el verir biz burada kaamız var, edebiyat kurağı, neyse kursa çağını onlarsa. Biz kapımız açıktı. Bizim dediğimizden olmaz diyeyim biz Türkmana kapımız açıktı.
Yəni bir Türkmen bir genç toy etse, yol versin burada yapsın münasebetini ihtiyat edin.
Normaldi. Normal ihtiyacı. Ha, oğlum durumun iyi değil mali.
Hı hı.
Biz yolumuz kapımız açık.
Kitap tanıtması bizim edebiyatçılar eğer burada tanıtım yapsınlar.
Ha, indi özü bilsən durum mali biraz sıkıntı var. Ama Türkmen Kardeşlik Ocağı tüm şairlerse kitap bastı. Onlardan kim idi? Mesela Hüsam Hasasi basıldı, Adnan Terzisi basıldı, Adnan Kasapçı, mesela e, Riyaz Demirçisi, Sadreddinçi, Yunusçu. Bu e, iki bin
Ne kadar bundan evvel? Kazdım, kazdım burada ne gelir? İhtimalde beyuc bir süre bahsetsen.
yok ben dediğim yani Türkmen kurultayından sonra yani doksan yedi doksan sekiz ya yukarıya.
Yencilerden bu hı hı.
Yani
Yenci idaranın bahsini edirəm mən sanudan.
ha. Yeni idare bazen insan umut her şey umuduk biz.
Neye umutsuz?
Evvelen biz ne dağın biz dedikler bir hitap siyasimiz olsun. Türkmen Kardeşlik Ocağı niye etsin? Tüm Türkmenleri bir araya getirelim. Düşüncemiz ne Türkmensi bir yol kurağın haraya gelir, haraya gitmiyor. Ama gönülden, fikirden birlik beraberlik edelim. Ben özüm için çalışmıyorum valla Türkmen Kardeşlik Ocağı arkadaşlar yok. Dediğim zaman Türkmen Türkmendir.
A oğlu, B oğlu Türkmen işleyin.
Şahin Efendi, programım benim ERBİL şehri siyasi değil ama bazen e, doğrudan mecbur olsan bazı siyasi şeyler e, insan sorsun. Neden pazarda görmürük lazım?
Pazara anmışıq ama insan pazarda millet dediği tarih pazara andığı zaman millet meşgul işiyle. Ben andım pazarda oturdum. Acaba benim işim gelin pazara anim, milleti görüm orada yok. Milletin yok, bu milletin yevi, düşmanın yevidir. Bir dediğimiz ocak ne demektir? Her düşmanın evidir bir. Ocak yani ev demektir. Bu benim evimdir, düşmanların evidir bura. Ama geçen pazarda oturum bir yerde bir şey içsem, acaba düşman bir şey etmişim mi? Yok. Ama buraya gelsinler, düşmanın evi buradır. Benim değil bura. Ben bugün buradayım, yarın gerisi gelir. Gelsin çalışsınlar burada düşmanı kazanır. Edebiyat nahiyesinden, sakafa nahiye, her şeyin şeyinden kolundan, hatta siyaset bakımından bir necrağın. Düşmanı çalışağın, hakkını getirməyə. Çünkü doğrudan bizim özümüzden düşman hakkını almamışıq. Ve diyor ki, onun şeyi var.
Bəli. Əski fəaliyyətlər indi gələk.
Bəli.
Əskidə nələr olub ocaqda biləmiz bəhs elə.
Her şeyden düşman kardeşlik ocağı.
Məsələn, sənətçılar, ədəbiyyatçılar nə idi fəaliyyət millət bilsin.
Ha, yetmiş, mesela
Onu məsələn e, ocağı görməyib o zaman.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş altıda e, hafle yaptılar şey sinema Sirvan'da. Bir bir üç hafleydi.
Hı-hı. Eşitmişəm bunu.
Orada katılan e, Çarşıdan gelirdi, Tel Afer'den gelirdi, Çöpür'den gelirdi arkadaşlar. Bu arada sonra Türkmen Kardeşlik Ocağı e, ondan sonra kalktı seksen birde e, Erbil'e kim geldi? Camia geldi. Süleyman'dan geldi Erbil'e.
Salahaddin.
Evet. Geldi buraya. Niyeti burada olan öğrencileri Çarşıdan, Tel Afer'den, Tuzlandı. E, her olursa olsun yığıştırdılar. Burada düşman talebelerini birlik beraber gettiler. O törenler yaptı. Onlar gezintiler yapırdılar.
Yəni İttihat Talaba yapıldı. Qazdu.
Yok, biz onda biraz zor idi. Çünkü
Yəni bəs ocaqda toplandılar.
toplanırdık ne var ise.
Türkmen tələbələri.
Yani giriş idi, yani musikaydı, davul zurna bunlar ona katıldık biz zaten. Ben doğrusu ben içlerindeydim. Sayın Yavuz Arslan da içlerindeydi. Çünkü onda talebeydik. Tüm ocak ne yapılır? Düşman talebesi her şey yapılır. Gezintilerden. Sonra düşman kardeşlik ocağının faaliyetleri desem bitmez. Ondan sonra hafle yaptı çarşıda. Harda yaptı, sinema Salahaddin'de yaptı. Orada.
Çarçuş'ta, Çarçuş Sinema Salahaddin'de.
Ha.
Hı hı.
Bir hafle yaptı orada. Onda Habaydı, mesela Mişko'ydu, çarşıda Ekrem Duzlu'ydu, bizim burada Salim Fettah'ydı, e, Nezat Altunsu'ydu, e, B üç sanatçılarımız ciddi orada. Sonra bir gayr hafle yaptı çarşıda, Arafa'da yaptı. Yani düşman kardeşliği bu hafteler yaptı da. Yani ne desem bitmez. Sonra en büyük haflemiz bin dokuz yüz seksen sekizde yapıldı. Şey Kaat e, Mider'de yapıldı. Kaat Mider'de orada başladık. Akşam yakın yediden sabaha kadar yapılırdı. Orada aynı. Ve ondan sonra Türkmen Kardeşlik Ocağı bin dokuz yüz seksen iki senesinde katıldı bir mihrecan var idi. Adı mihrecan El-Ugniye El-Rifiye. Buna katılan kim katıldı? Türkmen idi. Kürt idi, Hristiyan idi.
Bizim ora katılanlar, mesela koral var idi, ondan sonra heley takımı var idi. Bizim arkadaşlar katıldığı zaman evvel koralla çıxdılar. Koral kim idi? Çarüş'ten, e, Köprüden ve Erbil'den arkadaşlar katılmıştı. Ve ona içinde katılan büyük sanatçısı kim idi? Həs Faiq Bazirgan. Həs Faiq Bazirgan neydi? Makamat oxurdu. Bizim. E, ondan sonra Haydar vardı. O, o şeye katılan için katılmıştı. Nakib-ül Fennanin Irakiyin. Onda Hakkı Şibli katılmıştı.
Hı hı.
Onda sevindi bu şeyle makamat oxur, Türkmen makamat oxuyanda Hacı Faiq kalktı, tahiyyat olsun. Sevindi ona. Orada Türkmen bir şey təşkil edip başarı kaydetti, birinci oldu. Ama hələ etmədik. Hələ dağıttılar. Ondan sonra özümüz Türkmen Qardaşlıq Ocağının ekibi var idi. Hə, onun yanında Türkmen Qardaşlıq Ocağı nə vardı? Lüzne Ədəbisi var idi. Lüzne Ədəbi kim idi? Başta gelen bizim şairlərimiz Üstad Əsad, Əsad Şakir idi, Adnan Qassab idi və onda olan şairlərimiz kim idi? Məsələn, Diyar Erbil idi. E, Böyük şairlərimiz var. Doğrusu bazı unutmuşum, Kemal Latif idi. E, bazı adını unutmuşum doğrudan şey deyirəm.
Bu adlar e, hələ ekibində də müşarək idilər.
Ələ ekibi ayrısıydı. Ələ, Ələ ekibinin başında gelen və müdərribi olan e, rahmetli Aydın Arslan idi.
Kimlərdirlər? Hı hı.
Ona katılan kim katılmış? Mesela ben onlardan biri heyanın başındaydım. E, Hələyin. Yavuz idi, Yavuz Arslan idi. Mən idim, Ersan idi, Cevher Kassab idi, Əsad Şakir idi.
Dört. Beş.
E, bizim Azad Küratsı bizimle olabilir. Ahir hələ gəldi. Ama bu daimen katılırdı onlara. Hələyimiz də var idi. Ama indi görürəm bizim doğrudan gençlərimiz hələyi unutublar Türkmen hələyini. Çünki bizim Türkmen hələyinin var idi. E, mesela hələylər var, Murrixay var, çıxışımız var idi. E, hələ yar zalim yer var idi. Kasab ağası var idi. Yani çox hələylərimiz var idi, unutmuşuq doğrudan. Yani mən gençlərə deyirəm, yazıqdır bu gençlərimizə. Unutublar öz şeylerini, kültürlerini. Onu dönsünler, hələyimizi tekrar gelsin şey sahaya.
Şahin Efendi, neden cariye kaldık? Sebepleri diyebilsen.
Vallahi bu sebepler de
Yani bu güzel ocağın eski tarixini bahsetsen.
ha.
İndi doğrudan o seviyede de
O seviyede dərci sebep nedir?
sebep nedir?
Olabilir özü bilsen insan bu zuruflardan hususan şeyden sonra korona zamanından sonra zuruflar değişindi.
Hı hı.
Zuruflar maddi ne kalmadı, maddiyat kalmadı doğrudan. Sen bir şey yapsan, bir hafle yapsan bir para ister, bütçe ister. Bütçe de bizim de özü bilsen ocağın bütçesi yoktu. Yeni gəlmişik.
Ha, onda biz katıldığımız zaman şeye, cebheye, cebhenin başında olan Sayın bizim Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın e, başkanı Sayın Yücel Hasan Teba sorumlusuydu. O orada olan daire mesela bizler Türkmen Kardeşlik Ocağı bir şey yapmıyor. Yapıp çok şey yaptı. Başında daire siyasi başkanı Aydın Arslan idi. E, İlam Dairesi, Formasyon Dairesi'nden bir fetre Üstad Adnan Kassab idi, bir fetre Üstad Hüsam idi. Yani her gelir bakır Türkmen Kardeşlik Ocağı bir şey yaptı. Ama ne? Birlik beraber arkadaşla yaptı. Tüm orada olan partiler, altı partiydi, kuruştan kazanmıştır. Yani Türkmen Kardeşlik Ocağı çok çok âli yetişmişti. Yani her şeyde var idi.
İndi, indi bir faaliyet yapsa nə qədər təklif edər?
Ola o kalır, neçə sanatçı gətirsən,
Sənin yox, mən sənətçi məsələn ehtimaldır e, gəlir, cevli olaraq gəlir.
e, gönül olsa ehtiyacın olmur.
Çoxlar var belə millidirlər, hə, e, adama su versən, çay versən.
Ha. Ha. Bu eğer
Çox təklif etməz məncə.
yok eğer bu şey istiyoruz, bizim arkadaşlar burada ve ben olarak bu dediği şeyi normal yani. Kim ise gelsin su, dör su be su. Su çaydı bir bisküvitten beraber oturup oturup bir sohbet yaparız. Ne var gönülde ne yok gönülde. Açaq gönlümüzü. Doğrudan bizim Türkmen milleti biraz arkaya kalıptı yani doğrudan. Ha, birbirimize bakırıq, bazen birbirimize hitap ederiz, olmaz hitap ederiz. Yelağın fikrimizi bir edəğin, birlik beraberlik. Ha, ben düşünmeyeyim ben çıxım bir şey olayım bir yerde. Yok. Ben çıxmayayım, o arkadaş çıxsın, gelsin, bəs nə düşmana xidmət etsin. Yani bazı şey var ben görürüm, ben şahsi, öz şahsi şeyimde, görüşümde. Ama ola birlik beraberlik olsun. Olsa düşman xıxar. Olmasa da
Şahin abi, e, yani bərnaməcimiz bizim siyasi olmasaydı girərdim bu konuya, amma haz etmirəm çox girim. E, saqafi, e, ictimai fəaliyyət ocaqdan çox bəklərini, tarixini bəhs etdi, fəaliyyətləri bəhs etdi. E, proqramımızda var məsələn, dediyim kimi indi bazara ənsavuz, aləmi sorsavuz, yoxsa e, bəzi yerlərə getmişik, Türkmenlərin vəziyyəti çox, çox, çox xarabdır.
vallahi bu sayın zaten Sayın Yavuz Arslan Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı düşüncesi var. Tüm arkadaşlarına ziyaret eden evlere. Zamanında böyle yapırdı. Bizim Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın bir şeyi var idi. İnsanları sorardık. İlakat içtimai, lüzlen içtimaiyemiz var idi.
Hı, güzel bir şeydi.
Yardım eli uzadırdık. Ha. Ama bazen dediğim tercih olmadı. Neden? Zuruf kınındır. Zuruf biraz zahmet idi haliye.
İyiydi devletin görevi də ki, belə kuruluşlara yardım etsin.
Ama
Səncə?
ben de
Biz bə, indi məsələn dövlətdə, hökumətdə deyirik, birlik, bərabərlik, yoxsa Kürtcə demişli P K V jiyan.
ha,
P K V jiyan bir tərəfdən olunur, çapqın bir eldən vurulur.
yok. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Tələb edibsiz yardım Vəzarət Səqafədən.
Tamam.
Biz kimse ne kadar etmemiş onu doğrudan. Çünkü bizim burada e, yani Türkmen evi de var idi. Olur da bir tensik olsun aramızda. Ola uzakta kalırlar. Türkmen kardeşlik ocağı daima dediğimiz ki tüm Türkmen'in yeridir.
Hı hı.
Benim diyor ki burada. Ben bugün buradayım, yarın kalmam burada. Ama Türkmen'in yeri burada. Ocak demek, Türkmen'in yeri demek. Ha Türkmen Kardeşlik Ocağı zamanında ne yaptı? Zanabuze görem yaptığı güzel, bravo sizlere. Türkmen Kardeşlik Ocağı kalktı, mazarlığı tamir etti. Bir güzel tamir etti. Kapısından başladı, tüm o şeyleri, mazarlıkları şey ettiler, serdiler taştan. Güzel ağaç diktiler, yolları dikti, ağaç açtılar, şey ettiler.
Yolları.
Ondan sonra
Nakı ildeydi.
e, cebe zamanıydı.
Cəbhə zamanı. Hı hı.
Bas Türkmen Kardeşlik Ocağını ve olur badamlı diyen ahraşa var idi. E, Hazreti Necmeddin var, bakkal ve bazı arkadaşlar unutma, onlar bir komisyonu Türkmen Kardeşlik Ocağı'yla bir işe kalktılar. Ama kimin? Yoluyla Türkmen Kardeşlik Ocağı'nın yoluna.
O idi, o hadisaydı yazmış Türkmen kabristanı. Geldiler, sildiler.
Sonra sil, sildiler, ha, doğru ondaydı.
İdin iş silirler.
Vallahi silmek ne? Düşman, o zaman burada dediğim taçı Kürt'ten düşman var. Öyle olur da o bana desin yazı o.
Hı.
Zaten özellikle burada ikinci millet bizim. Öyle İmanın bir şey yazsın diyor, ne var yazsın?
Hı.
Bir şey demem ona.
Yani İmam Tazil de aynen Türk cezasını silipler. Yani acaba sence bizim bir xatariyetimiz var kimse üstüne?
Ha, o var. Düşman milleti daima
Tariximize de baksa bir xatar olmuşuk kimsesi.
hiç tariximiz beyazdı.
Kimsesi tehdit etmişik.
Tariximiz çok çok beyazdı. Ha daima parlak da kalarıq. Ama insanlar böyle düşünse olmuyor. Hep insanlar.
E Türkmen ne sever?
Düşman daima barış sever daima.
Hı.
Bizim zaten düşman kardeşlik ocağının sembolü de budur. Aydı. Sonra da mavilikti. İslamiyet'ten ve nedir? Ee, barış yani.
Neden ürək sıxılır?
Kimin yani?
Türkmen.
Türkmanın inanmamış uğraş çıxsın. Türkmen yolu saftır.
Seçimden ürək sıxılmaz. İntixabattan.
Seçimden doğru seçimler
Neden getmez?
oğlu biz daima bir çağrı yapağın.
Siyasete neden katışmır?
Bu e, oğlu düşman düşünsün, düşman kardeşlerimiz. Erbil olan düşmana düşünsünler, geçsinler şeye, ses versinler. Ses vermek düşmansıdır.
Ama kocalarımız diğer siyasete karşı siyaset olur.
Kimse
Bu beynimizde şincip gələdə acılmışlar.
kaydı otur o e kaydı ama ben dedim ki şimdi kimse sana baskı yapmıyor. Dedi bugün bugün sahne buradadır, haviye var, kimici var, git ses ver. İşte alıştırmıyor. Biz bizim millet kalkmıyor. Yani doğrudan arkadaşlarımız, düşmanlar kalksınlar.
Səbəblərini biləmizsə bir deyəsən səbəbi var isə iş adam özünü yonturmur, getsin seçimi öz hakkını kullansın.
Sebep Sebep ola ne diyeyim bilmiyorum. Ben bu kadar şeyim var. Yani görüşüm budur. Türkmen milleti oğlu geçsin şey başına, sandık başına. Ses versin. Diyemem ben yarın bir gün vermedi bana. Sen geç ses ver, onda vermese deyirəm, bağa mənim səsim var, nəsə mən öz haqqımı vermişsən. Çünkü özü bir şey var, bir hak verilmez, hak alınır.
Bənəsi
Əgər mən bir şey etmişəm, küfür etmişsə, mənim sayım bu qadarsa, o qədərdir mənim. Amma millətim qalxsın. Mən zaten Erbil millətinə güvənirəm, düşmanlara güvənirəm. Gəlin sizə şeyə, sandık başına, kim vereceğiniz düşmanlara ses verin. A oğlu, ba oğlu verin, düşman çıxsın.
Saddam zamanı Meclis Teşri'i Tenfizi seçimlerinde e, Unis Haddad, Hamza Osman, Gani Raşid bunlar on bin sesten fazla getirirler. on beşe de yetişirdi.
Ha, doğru. Zaten olur yani
İyiydi millet, millet olur sayımı fazla, fazla olsa yasuc olsun.
özü şeye göre, sisteme göre, sayım sistemine göre olur fazla olsun. Nisbe var.
Naci?
Her milletin şeyde olur yani artar.
Hı.
Ama şey nerede? Olabilir bazı şey var. Siyasi konuda bilmem onu yani. Doğru. O düşman milleti fazla olsun. Siz
Ocaktan ne bahçeli
her şeye beşir uzaktan.
İyi olur.
İyi olur inşallah.
Söz versem lamıza.
Ben söz veririm şimdi.
Yeni idare.
Yeni idare olur. O bir gəlsin kapısı açıktı. Zaten yeni idare başlıktı. Olur. Kim axırı istə gəlsin, düşman qarşı olsun, üye olsun, olsun.
Niş siz başlamışsınız? Siz gerəsiz ziyaretleri ahzabın.
Neye? Ben zaten başladık.
Mesela hizbləri burada yığışdırasınız.
Zaten Yavuz e, Bey, Türkmen Kardeşlik Ocağı Başkanı bu şeyi yaptı. Bu adımı attı. Bu arkadaşlar geldi, ziyaret etti onları. Düşünceleri verdik. Düşman kardeşi ocağı dediğimiz zaman düşman hep Türkmen Partisi buradadır. Birlik beraber olsun.
Yani sen deyirsən, indi biz həmin Türkmen e, partilərine əl uzatdıq, getdik. Rad ziyaret etdilər, döndülər.
Onlar geldi buraya, biz red ziyaret ettik onları.
Hı hı.
Ha. Yani öyle bir düşünce var ya gelecekte bir de otursunlar burada.
Anladım.
Tüm burada olan parti başkanları, dernek başkanı otursunlar. Bir seviye yetişsinler, Türkmen bir çözüm yapsınlar. Ama çözümde ne olur? Düşünceler bir olsun, gönüller bir olsun. Ben düşünmüyorum ben kendi çıkarım için düşmanı şeyi unuttum, milletimi unuttum. Ben kendimi uzun şey etsem çıkarım için millet arkada kalır. Hak milletin hakkın yere. Ama ne olur dediğimiz ki fikir birliği olsun. Yani olsa her şey olur.
Güzel. Şahin Efendi programımızı sona vermeden bir Korea diyebilsem lamışçı.
Ha.
Hazreti üç yüz sene derse o olur.
Bu rahmetli abimin şeyi daima onlar derdi. Ben de daima hatırımda rahmetli Aydın abi.
Allah affetsin biraz.
Bize Türkmen denilir. Soyumuz öz uludur. Bize dönmez denilir. Yolumuz hak yoludur. Zincirler ben gelmez, kolumuz mert koludur. Mendeli bağlarından Telhafar dağlarına her gün destan yazır şanlı düşman adına.
Çok sağ olasın, memnun olduk.
Sağ olasın. Size sağ olun.
Blau yorum tırdıq.
Sağ olasın. Sağ olun.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Memnunum sizden.
Aziz Teba takipçileri, Erbil Şehri programından bugün de burada sona verdik. Gelecek programa kadar şan ve esen kalın.